Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sude Naz Abrak. Evet, sizlerle bugün tırnak sıralandırıyoruz. Evet, başlayalım. Bu tırnak çok kısa. Değil mi? Benim hoşuma gitmedi bu. 5 diyorum buna ya. Bu fazla hoşuma gitmedi. 6 mı? Yok, 7 koyalım ya bunu. 7'ye. Evet, 7'ye koyduk. Bu bence çok güzel. Bu da güzel ama fazla ben uzun istemiyorum. Uzun istemedikçe niye uzun geliyor? Evet, bu çok güzel. Birlik tam. Ben de sade tırnakları seviyorum. Bu da güzel. Bunu da 3'e mi koysak? Yok, bunu 4'e koyalım. Tam bak tam işte onluk koy, ona koyacağım yer. Bence de. Tam ona hak ettin sen, çok kötü çünkü. Tırtıra benzeyen şeyler var. Evet, bu iki bence çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ve bu bir. Ay, bir diyorum ya. Ha, 3. Evet arkadaşlar. Bugünkü sıralamam böyle oldu. Böyle, ay pardon. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.